Marmaris Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu'yla Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay'ın ardından Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ı ağırladı. yirmi üçüncü Yerel ve Bölgesel Medya Buluşması için ilçeye gelen Arınç, partisinin ilçe teşkilatı binasına da giderek partililerle bir araya geldi.
Sizleri selamlamak bizim için bir görevdi. Ben sağ olun, içiyle dışıyla bu salonu doldurdunuz. Hatta pek çok arkadaşımız dışarıda kaldı.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarda olduğu dönem boyunca yaptığı hizmetlerden söz eden Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, özellikle eğitim ve sağlık alanına dikkati çekti.
Biz kolları sıvadık, işimize dört elle sarıldık ve sadece hizmet yaptık. Bu hizmetin sonucunda insanlar daha iyi sağlık hizmeti almaya başladılar. Hastaneler birleşti. Yeni, mükemmel, tek kişilik, iki kişilik odalarda insan olduğumuzu hatırladık. Okullarımız çok güzelleşti. Binlerce yeni derslik yaptık. elli altmış kişilik sınıflar otuz kişiye düştü. Yeni sıralar, yeni öğretmenler, yeni ders alet ve gereçleri, bedava çocuklarımızın önüne koyduğumuz ders kitapları, hamdolsun okullarımız binlerce derslikle, yeni eğitim sistemiyle çocuklarımız için daha güzel oldu.
AK Parti'nin on bir yıldan bu yana iktidar olduğunun altını çizen Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, seçimlerin yanı sıra her yıl yapılan referandumlardan da evet oyu aldıklarını belirterek esprili bir dille ama siz Marmarisliler her seferinde hayır diyorsunuz dedi.
Ayrıca iki de referandum geçirdik. Yani biz neredeyse her sene bir seçimden, bir sınavdan başarıyla çıkmışız. Tabii iki bin yedinin Ekim ayında yapılan referandumda yüzde altmış yedi buçukla, son iki bin onda on iki Eylül'de yapılan referandumdan da yüzde elli sekizle AK Parti evet dedi, milletimiz de evet dedi, Marmaris hayır dedi. Demek ki Türkiye'nin evet dediğine Marmaris hayır diyor. Gerisini Marmaris düşünsün.
Muğla'nın büyükşehir olmasına da değinen Başbakan Yardımcısı Arınç, Muğla ve Marmaris Belediye Başkanlarının da Adalet ve Kalkınma Partisi'nden olması gerekiyor diye konuştu. Arınç bunları söylediği sırada geçmiş dönem AK Parti Belediye Başkan Adayı Doğan Tugay'ın salona girmesiyle Arınç'la Tugay arasında Tugay'ın önümüzdeki seçimlerde de belediye başkan adayı olacağına dair sinyallerin verildiği kısa bir diyalog yaşandı.
Önümüzdeki seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanı da Marmaris Belediye Başkanı da AK Partili olacak. Belediyeden konuşuyoruz, başkanımız da geldi aramıza. Subhanallah. Allah Allah, bir keramet var bu işte yahu. Bende mi var, sende mi var? Söyle bakalım. Peki.
Arınç, Marmaris'ten muhalefeti de eleştirdi. Ana muhalefet partisinin Muğla'yı ve Marmaris'i çantada keklik gördüğünü söyleyen Arınç, Marmaris Belediyesi'ni kazanmak, İzmir Belediyesi'ni kazanmak gibidir diye konuştu.
Muhalefete yaranamıyoruz. C H P istemiyor. Halbuki C H P'liler bir taraftan arkalarına dönüp nasıl olsa Muğla'yı kazanacağız diyorlar. Bu tarafa doğru nereden çıktı bu büyük şehir, ülke bölünüyor, parçalanıyor. Arkaya da dönüyorlar, nasıl olsa Muğla bizim diyorlar. Çantada keklik. Arkadaşlar hiç çantada keklik falan yok. Yani birinci parti olmamız lazım. Her yerde birinci parti olmamız lazım. İddiası olan insan kazanır.